Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere Lezita firmasının yeni çıkartmış olduğu ürün olan içli tavuk tarifi vereceğim. Biliyorsunuz iki farklı çeşidi var. Birincisi ıspanaklı mozzarella peynirli, birisi de kaşarlı ve sucuklu. Biz bugün kaşarlı ve sucuklu olanı yapacağız. Malzeme göründüğü üzere tavuğum var, yarım kilo kadar bonfile, kaşarım var, sucuğum var, galeta unum var, 2 tane yumurta, az biraz un, çeşitli baharatlarım var, tuz, renk biberi, kimyon ve karabiber yarımşar çay kaşığı kadar ve en sonunda kızartmak için sıvı yağ kullanacağız. Hadi bakalım, en iyi şef kişinin kendisi diyoruz ve tarifimize geçiyoruz. Evet, kesme tahtamızı aldık. Öncelikle tavuğu küçük küçük parçalara ayıracağız. Daha sonra bu tavuğu küçük parçalara ayırdıktan sonra rondodan kıyma şekline getireceğiz. Tavuğumuzu gelişi güzel doğradık. Şimdi rondoya koyup güzelce kıyma şekline aldıracağız. Tavuğumuzu kıyma haline getirdik. Şimdi derince bir kaba tavuğumuzu koyalım. Daha sonra yumurta, galeta unu ve baharatlar atıp köfte yapar gibi yoğuracağız. Açıkçası önceliği bunun köfte. Köfte yaptıktan sonra iç dolgusunu yapacağız. Galeta unu da atıp güzelce yoğuracağız. Evet, tavuk köftemizi iyice yoğurduk. Sıkı bir köfte elde ettik. Galeta unu da yaklaşık 250 gramlık paketler halinde. Bunun 125 gramı kadar gitti. Şimdi kıymamız dinlensin. Daha sonra dolgu işlemine geçeceğiz.
Kıymamız dolapta dinlenirken biz bir yandan iç malzemesi hazırlayalım. Kaşarı rendeleyeceğiz. Sucuğu da ufak şekilde doğrayacağız. Biliyorsunuz tavuk, içli tavuk olduğu için içindeki sucuğun da tavuk olması gerekiyor diye düşünüyorum. Öyle kullandım. Tavuk sucuğu aldım ben. Arzu ederseniz dana sucuğu da kullanabilirsiniz ama bana göre lezzeti bozar. Baton sucuk aldım. Şöyle bir parça. Bunu ortadan ikiye kestim. Şu şekilde uzun üçgen dilimler halinde kesiyorum. Şu şekilde. Biraz daha ufaltabiliriz veya ortadan ikiye bölebiliriz. Bunu daha sonra dolgu işleminde karar veririz. Evet arkadaşlar, kıymamız dinlendi. İç malzemesi hazır. Şimdi dolgu işlemine geçelim. Az biraz su aldım ben, elimiz yapışmasın diye. Öncelikle şöyle yağlı kağıda biraz kıymamızı alalım. Biraz elimizi ıslayalım. Yağlı kağıdı koyup şöyle bastıralım. Şu şekilde. Yağlı kağıdı kıvırıp şöyle güzelce elimizle bastıralım. Biraz daha. Olabildiğince ince olsun. İç malzemesi doldurduktan sonra da iyice kapatmaya özen gösterelim. Pişme noktasında içindeki kaşarlar eriyip dışarı çıkmasın. Şu şekilde. Şimdi az biraz kaşar peyniri koyacağız. Bir dilim sucuk ve bunu yavaş yavaş yuvarlayarak şöyle çevireceğiz. Şu şekilde. Daha sonra yavaş dokunuşlarla her yere kapanacak şekilde yapacağız. Aynı içli köfte yapar gibi.
Eğer sucuk daha büyük gelecek gibi olursa onları ortadan ikiye kesip biraz daha küçük yapabiliriz. Ama sanki bu ideal gibi. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bütün kıyma harcı bitinceye kadar bu işlemi yapalım. Daha sonra kamera karşısına geçeriz. Evet, içli tavuğumuzun hazırladık. İç dolgusunu yaptık. Şimdi kaplama aşamasına geçeceğiz. Öncelikle una bulacağız. Daha sonra yumurta, galeta unu ve kızartma işlemine geçeceğiz. Şöyle bir tabağa unumuzu aldık. Köftelerimizi una bulayıp dış kaplamanın ilk aşamasını yapıp tepsiye dizelim. Evet, kaplama işleminin birinci aşaması bitti. Köftelerimizi unladık. Daha sonra yumurtalayıp galeta ununa bulayıp kızartma işlemine geçebiliriz. Evet, ufak bir tavaya az biraz yağ aldık. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. Ufak tava ve az yağ olması idealdir. Çünkü yumurta yağı bozduğu için o yağı bir daha kullanamayacağız. Az yağda yavaş yavaş pişireceğiz. Öncelikle köftemizi yumurtaya bulacağız. Daha sonra galeta ununa bulayıp kızdırdığımız yağı atacağız. Yağımızın altı kısıkta olması iyidir. Çünkü dışı pişerken içi çiğ kalabilir. Kısık ateşte yavaş yavaş pişirmekte fayda var. Pişirme işlemi bitsin. Daha sonra sunum için tekrar kamera karşısına geçeriz. Evet arkadaşlar, en sevdiğim sahne sunum sahnesi. İçli tavuklarımız oldu. Gayet güzel görünüyor. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi bir tane şöyle keselim. Şu şekilde kaşarlı sucuklu içli tavuk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyete kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.